Beyler, İngiltere'de öyle bir sıcak var ki şu an. Öyle bir sıcak var ki. Ha, işte demir raylar yok mu? Onlar eridi ya sıcaktan. Ee, havaalanları pisti eridi. Düşün yani. Bak birazdan resimde de göstereceğim. Bizim oraya çok yakın bir yer. Şurası hemen. Aslında gidecektim de yola, yolu kapatmışlar. Gidemedim. Ee, göstereyim size diye. Sıcaktan yangın çıktı. Sadece orası değil. Birçok yerde yangın çıktı sıcaklığında, sıcaktan dolayı. Ya dehşet dehşet bir sıcaklık var ya. Düşün yani, ben artık spor ayakkabıyla araba süremedim klimaya rağmen. Hayatımda ilk kez bu kadar arabanın klimasını açtım. Dün klimaya hemen hemen bir yirmi pound vermişimdir. Sadece klimaya, yani petrolle, elektrikle aynı şeyi harcıyordu. Tüm gün boyunca klimam açıktı. Sandalet aldım ya. Ya düşün. Artık klima yetmiyordu. Spor ayakkabıyla araba süremiyordum. Sandalet aldım. Gittim bir sandalet bir terlik aldım. Onunla araba sürüyorum şimdi. Öyle bir sıcaklık var.